Zambaklar ve Sümbüller. Doldur, doldur ikram et, bardak bardak iç dostum. Zemzemde vardır rahmet, pak ruhuna taç dostum. Yaradandan al, halkın gönlüne saç, saç dostum. Bağlamamda ezgisi, duydukça açar zambak. Gölge eder üstüme sümbül, söğüdü kavak. Ne sayarsan say, yeter ki lafın belli olsun. Ne duyarsan duy, yeter ki safın belli olsun. Ne koyarsan koy, yeter ki rafın belli olsun. Bağlamamda ezgisi, giyinirim ben çarık. Hem giyer hem gezerim, ne bulsam odur azık. İster şakaymış gibi söyle, yeter ki üzme. Sakın dostu kırıp da bin bir yalanı düzme. Bakıp da utandırma, kanar mı diye süzme. Bağlamamda ezgisi, arıyorum ben sağlık. Karanlığıma deva, şifa sunar aydınlık. Karacaoğlan gibi Çukurova aşığı, Pirsultanapdal gibi tam bir takva aşığı, Köroğlu gibi attan inmez dava aşığı. Bağlamamda ezgisi, söylerim yanık yanık. Aynı coşku canlanır, sözüne kalsam sadık. İstersen horonla dönsün başın, istersen semah, istersen ay gibi dönsün başın, istersen kemah.
İstersen köşe dönsün başın, hakkı bil ilah. Bağlamamda ezgisi, açılır bir aralık. Yoksa kabre mi girdim, nerede dünya, ağalık? Bağlamamda ezgisi, açılır bir aralık. Yoksa kabre mi girdim, nerede dünya, ağalık? Yoksa kabre mi girdim, nerede dünya, ağalık, ağalık, ağalık.